Bagaj kontrolünden sonra da şu karşı yoldan geliyorsunuz. O karşı yoldan geldiği zaman bu akvaryum karşınıza çıkar. Sol tarafına döndüğünüz zaman burası Umre vizesine tabi olan yolcular için. Asansörle buradan aşağı kata iniliyor ya da yürüyen merdivenden. Eşya olunca asansör daha kolay. Eğer turist vizesiyle geliyorsanız bir yıllık, o zaman karşı taraf, şu aşağısının otobüsleri karşı tarafta. Bu aşağıdan aynı zamanda hem taksiler gidiyor. Buradan aşağı indiğiniz zaman buradan devam ediyorsunuz. Taksilere binebilirsiniz ya da minibüsler ya da şu yolcuların gittiği, aşağıdan gittiği yerde otobüsler var Mekke'ye giden. Onunla gidebilirsiniz. Eğer trenle gitmek isterseniz de buradan hiç aşağı inmiyorsunuz. Dümdüz karşı tarafta bakınız train diye de yazar. Mekke'ye ya da Medine'ye buradan hızlı trenle gidebilirsiniz. Karnınız acıktıysa da havaalanında sol tarafta Elbeyk var. Sağ tarafta da kafeteryalar falan var. Ama aynı zamanda burada telefon kart şirketleri de var.